Duruyor. Hepinize bir kez daha bir spor sever olarak ilk olarak konuşmasını yapmak üzere.
Her başarının arkasında inanmak, çalışmak vardır. Kariyerim boyunca hayal edip başarmak için hep çok çalıştım ve Bursa'nın tarihindeki ilk olimpiyat madalyasını Bursa'ma ve ülkeme kazandırdım. Bunun için çok mutlu ve gururluyum. Beş büyük turnuvayı madalyayla tamamlayan tek Türk tekvandocu oldum aynı zamanda. Beni de bu seviyeye getiren, arkamda duran antrenörü teşekkürü hepimiz adına bir borç biliyorum ve hepiniz iyi ki varsınız, iyi ki arkamızdasınız. Spora ve sporcuya her zaman destek veren başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere, Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Alinur Aktaş'a çok teşekkür ediyorum.
Her çocuğun kurumsal manada en az bir spor dalıyla ve en az bir sanat dalıyla ilgilenmesi lazım. Ve şunu da özellikle tabii ifade etmek istiyorum. Spor sadece futbol değildir. Bu ilkeyle, bu felsefeyle Büyükşehir Belediyespor'a daha kurumsal bir yapıya kavuşturmaya çalıştık. Başarılar geliyor. Ben inanıyorum, ümit ediyorum. Burada daha nice Hatice Kübraları inşallah şu an salonda olduğu gibi biz bu organizasyonu bu salonda değil bin beş yüz iki bin kişilik salonlarda yaparız inşallah. Bursa ilklerin şehri. Bursa Osmanlı'yı kuran şehir. Osmanlı'nın ilk başkenti. İlk altı padişahı bağrında barındıran şehir Bursa. Tarih burada, kültür burada, turizm burada, doğa burada, sanayi burada, ülkenin ilk yerli otomobili burada. Velhasıl Bursa'nın bir sürü ilkleri var. Ama Bursa'nın sporda da önemli ilklerin olması gerekiyor. İnşallah ben bu başarıların zaman içerisinde artarak devam edeceğini düşünüyorum. Tesis yapma noktasında önemli bir altyapı oluşturuyoruz. Gücümüz var. Büyükşehir Belediye'mizin tüm imkanlarını kullanıyoruz. Geleceğimiz olan gençlerimize biz ne kadar sporla, kültürle, sanatla eğitebilirsek inanıyorum ve ümit ediyorum ki geleceğimiz de o kadar aydınlık olacak. iki bin yirmi iki yılı içerisinde düzenlenen Olimpik, Paralimpik Deaflimpik spor dallarında Olimpiyat, Dünya Şampiyonası, Avrupa Şampiyonası, Akdeniz Oyunları, Üniversite tarafından tanınan tüm organizasyonlar ve Balkan Şampiyonlarında büyükler, ümitler, gençler ve yıldızlar kategorilerinde Bursa'mızı temsil ederek derece elde eden sporcu ve antrenörlere belediye meclis kararıyla ödül veriyoruz. E, bu kapsamda atletizm, atıcılık, badminton, bilek güreşi, bocce, bridge, boks, jimnastik, dağcılık, eskrim, engeller, futsal, futbol, güreş, golbol, halter, judo, kano, karate, kickboks, e, Masa tenisi, modern pentatlon, motocross, okçuluk, oryantiring, rugby, softball gibi burada tanımlanan otuz branşta yapılan başvurular sonucunda seksen yedi sporcu ve kırk beş antrenöre Allah'a şükür sayı giderek artıyor. iki milyon T L ödül vereceğiz inşallah. İnşallah hep böyle şampiyonları ağırlayalım diyorum. Saygılar sunuyorum.
Fotoğraf çekimi sırasında ben ellinci grubu kullandıran ilk grupta yer alan sporcularımız için Yağmur Şen, Antre, Sena Çakmak, Arda Meriç. Bu arada sahnede sekizinci grubumuz var ama isimlere ödülleri veriliyor. Büyük bir alkış bir kez daha. Sporcu, kırk beş antrenör, bir